Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin. El Cemil Celle Celaluhu olan, bizleri bir araya getiren, bir araya toparlayan Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Şüphesiz ki tüm övgüler Allah'a mahsustur. Selatü selam onun edibi kerimi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin alının, ashabının, etbaının, ezvacının ve ehli beytin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadımın Rabbim derecelerini âli eylesin. Kendilerinin himme ve tasarruflarını da bizlere nasip ve müyesser eylesin. Dostlarım, bir cuma gecesine daha hoş geldiniz. Rabbim hepimizi bu geceden payidar eylesin. Anlatmak istemeyip de anlatmak zorunda olacağım bir konuya değineceğim. Ee, yine koronavirüsü malum. Ya bu virüs ne virüsmüş? Fakat yani koronavirüsü bana göre çok hafif. Adeta anlatacağım virüsten yani onun yanında süt dökmüş kedi gibi. En büyük virüs cehalettir. Fakat şimdi sıkıntılı bir durum var. Ben anlatmak istemiyordum. Bu Kur'an-ı Kerim'in arasında çıkan kıl tüyle alakalı. Haftalardır kulağıma geliyor. Ben de böyle medyanın dışında münferit, yani bireysel olarak uyandırmaya çalışıyorum. Çünkü ben onların reklamını yapmak da istemiyordum. Yani bir şeyi yalan olarak insanlara sun ve o yalanı sürekli tekrar et. Bu defa o söyleyen insan o yalana inanacak bir gün. Bir gün o da inanacak. Yani bu yüzden e, ben de sırf bu virüsle alakalı bu kıl tüy meselelerine girmeyeyim ki reklam olmasın diye böyle anlatmıyordum. Fakat çok mecbur kaldım. Urfa'ya gittik, Urfa'da öyle. Ya nereye gidiyorsun karşına bu mevzu çıkıyor. İşte şimdi bununla ilgili bir açıklamada bulunacağız. Kıl tüy. Dostlarım, size bir yerde kurulmuş bir bela masasından bahsedeceğim bu gece. Bela masası. Ama bu masa değil, Allah muhafaza. Bu rahmet masasıdır. Bu Darul Erkam'ın masasıdır. Fakat Darun Nedve'nin dediğimiz yani iki bin yıllık bir masadan bahsedeceğim. Tabi bunu biz bin dört yüz bin beş yüz sene evvel Darun Nedve'de kurulu bir masada görüyoruz. Daha sonra bu masa e, aynen serüvenine devam etti. Bugün farklı bir memlekette, farklı ellerde, fakat icraatları aynı.
O günkü kurulan masa Darun Nedve'de, yani küfrün parlamentosu dediğimiz, küfrün kararlar aldığı Resulullah Aleyhisselam Efendimiz üzerine ve Müslümanlar üzerine nasıl tuzaklar hazırlarız, nasıl alaya alırız, gelen ayetlerle ilgili nasıl dalga geçerizin masasıydı bu. Komplo masası yani. Yani Müslümanların böyle paramparça bölük bölük bölüştürülüp yutulma masasıydı. Bu masadan çıktı bu kıl tüy meselesi. Diyeceksiniz ne alaka? Şimdi siz peygamberler tarihini iyice dinleseniz, Allah'ın selamı üzerlerine olsun. Sizler Siyer-i Nebiye, yani Peygamberimiz Efendimizin o mübarek hayat-ı şeriflerine vakıf olsanız, siz oyunun nereden olduğunu anlayacaksınız. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an'da hakla batılı ayırt edecek duygular vereceğini söylüyor kullarına. Yani Furkan. Hakla batılı ayırt edecek. İşte biz bu basiretsizlikten mahrum olduğumuz için o masadaki tezgahın hepsine düşüyoruz. O gün için o tezgah Resulullah Aleyhisselam Efendimizle ilgili sabah ne yapabiliriz? Onu nasıl küçük düşürebiliriz? Ve işte onun yakın arkadaşları Hazreti Ebubekir'i nasıl ondan geri koparabiliriz? Bugün ne üretelim? Ha, bir ayet gelmiş. Gelin şu ayetle dalga geçelim. İşte bu iş gitti, gitti, geldi, geldi, geldi. İsrail'de bir enstitüde tak oturdu yerine. İşte orada bir masa kuruldu. Müslümanları yeme, Müslümanları bölük pörçük etme masası. Yani insanlığa müdahale edebilme masası. O masa halen var. Ben şehir efsanesinden bahsetmiyorum. O masa bin dokuz yüz yetmiş beş seksenlerde bir kımıldadı Diyarbakır'da. Bak burada benim ben yaşça büyük, bak babam burada. Bak Kadir Bey burada. Bak şimdi onlar hatırlayacaklar. Abi bir gün sabah kalktık, evlerimizin kapılarının altından şöyle bir beyaz kağıt atılmış. Aldık o kağıdı, okuduk. İşte ben bir genç kızım, benim rüyama geldi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. E işte bu mektubu yaz, on iki eve dağıt, bir dilek de tut, senin muradın yerine gelecek. Bunu hatırlayanlar, bayağı yaşı ileri olanlar oluyor. Ha bak, gördünüz mü? Şimdi bu o günkü oyunun bugünkü farklı tezahürü var. Abi şimdi anlatınca anlayacaksınız. Ulan arkadaş, biz bir sakallı gördüğümüzde, biz bir şeyh gördüğümüzde önümüzü böyle yapan insanlarız yani.
Çünkü İbrahim Aleyhi Aleyhisselam'ın saçtığı tohumlar var burada. O tohumların filizlenip patlamasına nazar kılan Muhammed Aleyhisselam Efendimiz var Diyarbakır'ımızda. Çünkü miraca yükselirken nazar etti Efendimiz bu şehre. Ya Cebrail dedi, bu ne güzel bir şehir. Dedi ya Resulallah burası Diyarbakır'dır. O günkü ismi neyse. Ve buraya dua etti Efendimiz. Yani keza peygamberlerin medeniyetinin olduğu medeniyetlerinin bizlere miras kaldığı coğrafyalardayız. Onun için hani biz din, iman, Allah, peygamber dediler mi hemen böyle. Fakat biz böyle yapan insana da Kur'anları raflara kaldırdık, raflara bıraktık. Tabi rafta yüksekte olmayacak mı? Olacak. Ama Allah'ın istediği o değil. Onunla sınırlı değil. Ya şimdi bunu arkadaş bu mektubu yazmazsak bir de diyor ki evin yanar, çocuğun ölür. İşte vırvırı görürsün, ishal olursun. Neyse artık. Ya arkadaş on iki sayfa evin yıkılmıyor. Buna üç sayfa olsa hadi neyse. Yaz, yaz, yaz bitmiyor. Meğerse İsrail iş adamları fotokopi makinesinin üretimini artırmışlar. Diyarbakır'ı da başlamış gelmeye. Bak nereden nereye bak. Ya öyle bir bela melanet bir masa ki neyin hesabını yapıyor. Sonra biri dedi ki ya dedi kardeşim şeyde bir kırtasiyede dedi fotokopici var. Ya götürün oraya. Ula hiç aklımıza gelmedi. Ula yaz yaz bitmiyor, evimiz yanacak. Gittik fotokopiye dedim çektireyim, baktım kuyruk habire. Desem ki Milli Piyango'nun Nimet abla kuyruğu. Evin yıkılmıyor. Errek. Ulan tüp kuyruğu bile değil oğlum. O yılların meşhur kuyruklarından biri de buydu işte. Neyse girdik, sıramız geldi. on iki tane. Sonra götürdük onları biz de eve dağıttık. Bak elimizle yaptırıyor bize. Dikkat edin. Öyle bir şey hazırlamış ki on iki yere dağıtmak zorundasın. Ulaha dağıt tam yaklaşık sekiz on sene sürdü bu. Benim memleketimde. Diğer şeyleri bilmiyorum. sekiz on sene. Bu fotokopi dükkanları iki taneydi. Abi ondan sonra yirmi otuz tane oldu fotokopici dükkanları. Bakın İsrail'den parçaları gelecek. Hele bir de o fotokopi makinalarının teknik elemanının gelişini görün. Allah'ım değilse belki uçak mühendisi geliyor. Baston yutmuş, dimdik. Kuzul kurtun kökü. Ulan iki düğmedir, bir bir şeydir. Biz anlamıyoruz. Öyle bir havalarla geliyor İstanbul'da adam makinası bozuldu. Bir hafta bekliyor teknik eleman gelecek. Uçak parasını veriyor, bilmem neyini veriyor. Bir de bize makinayı aldırttı.
Dergahtan.
Abi bu sekiz on sene sürdü. Geldi doksan yedili yıllara. Telefonlar, cep telefonları da yeni yeni yaygınlaşıyor. Bir cep telefonu bin dolar diyor vakit. Sene iki bin, iki binden sonraki telefonlar artık çoğaldı ve Türkiye bir telefon çıkardı, Aselsan. Cep telefonu. Aselsan. Hatırlayan var mı? Heh, bak yaşı ileri olan kardeşlerimiz hatırladılar. Ve o gün için dünyada harika bir telefon. Ve o Aselsan depolarda kalsın diye Nokia bir hamle yaptı. Nokia bir hamle yaptı. Aselsan depolarda kaldı. Hem bunu ilerletemediğimiz gibi tak devler girdi. Telefon devleri araya girdi. Aselsan'ın şu anda S M S'i okunmuyor. Niye? Çünkü o masada hazırlandı. O demin dedim ya, o mektup masada basit gibi göründüğüne bakmayın. Bunların altında yatan oyunu da biraz sonra haber vereceğim. Bu gece de onların ipliğini pazara çıkaracağım. Abi iki bin beşli, iki bin sekizli yıllar ulan mesaj geliyor. Salavat zinciri oluşturuyoruz. Allah Allah. İşte şu mesajı falan şeyh rüyada görmüş. Hemen yirmi kişiye yolla, yoksa başına iş açacaksın. Bilmem neremde çıban çıkacak. Bilmem. Ula ha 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 ha. Böyle de ucuz değildi o zaman. Pahalıydı. Mesajlarla oralara bilmem ne zinciri oluşturuyoruz, ne dua okumuşuz. Ulan yirmi kişiye gönder. Hep de bu yirmi üzerinden gidiyorlar. Ne hikmetse o da o masada hazırlanmıştı. Niye? Çünkü kontür tüketimi, S M S tüketimi, akıllı telefona bağımlılık açısından ve bu mavi ışık bak şu anda yüzüme vuruyor. Mavi ışığın beyinde bırakacağı tahribatlar, bunlar hepsi o masada hazırlandı dostlarım. Şimdi geldi geldi nereye geldi? İşte açın Kur'an-ı Kerim'i, Bakara suresinin son ayetlerini orada kıl göreceksiniz. Bu nereden çıktı onu da söyleyeyim. İranlı bir adam kalktı bir gün dedi ki ben rüya gördüm. Dedi koronavirüsünün ilacı Kur'an-ı Kerim'i açın Bakara suresinin son ayetlerinin orada Peygamber Efendimizin kılını göreceksiniz. Haşa kıl demeyelim de sakalı şerifini göreceksiniz. Bunu diyen bir İranlı. Sonra bu gitti bir kadın dedi ben işte Peygamber Efendimiz rüyama gelmiş orada bunu görün. Ha. Atın suya, o suyu için koronavirüsüne karşı korunursunuz. Ya vallahi ya bu cehaletin böyle korkunç bir virüs olduğu hiçbir asırda görülmemiş ya. Ya kardeşim biz gaza gelirdik, naza gelirdik, tuzağa gelirdik ama bu kadar da ahmak değildi geçmiş nesil ya. Bu nesile ne oluyor ya? Yani bunun böyle yani eskiden münafıklığın bile bir asaleti vardı.
Üçkağıtçılığın, adiliğin, namusluğun bile bir raconu vardı. Şimdi racon macon kalmamış. Bu kadar mi Müslüman basiretsiz olur? Hadi gelin biraz akıl yürütün. Bakın basit bir şey ha, çok basit. Gidin bir kitap evine, raftan böyle açılmamış bir Kur'an-ı Kerim isteyin. Açın içini, bakın bir tane kıl var mı? Bir tane daha isteyin. Yüzlerce deneyin. Bir tane bulursanız getirin onu, ben içeceğim. Peki niye Kur'an-ı Kerim'de evlerdekiler? Niye Bakara suresinin son ayetleri? Dostlarım, Amene Resulü okumayan Müslüman yok. Ama öyle ama böyle. İlla ki kadının saçı düşecek, adamın sakalı içine düşecek. İlla bu olacak ha. Bütün açın evlerinizdeki eski kitapları, o kitapların içinde de çıkacak o kıl. Açın bakın. Bu bir. İkincisi, ya Müslüman, sen bilmiyor musun Peygamberimiz Efendimizin mübarek sakalı şerifi, saçı şerifi yanmaz. Sen bunu duymadın mı? Katar'da birkaç ailede Peygamberimiz Efendimizin saçı şerifeleri var. Şu anda yaklaşık üç metre. Efendimiz'i berber olan sahabeler tıraş ederlerken atmıyorlardı mübareğin kesilmiş olan saç şeriflerini veya sakalı şeriflerini. Biriktirirlerdi. Aralarında pay ederlerdi. Ülkelere gönderirlerdi. İşte o bir taneden biri bin küsür senedir, bin üç yüz seksen senedir, dört yüz senedir uzuyor uzuyor üç metre olmuş. Canlı yaşıyor. Ve Katarlı aileler onu temizlerler, her sene çıkarırlar. Böyle tekrar zemzemle yıkarlar. Böyle bir beze kefene sararlar. Selavatlar eşliğinde kaldırırlar. Her yıl teşhir ederler. İşte onlar anlatıyor. Diyor ki bizim saçımız herhangi bir şeyin içine döküldüğünü anlamamız için diyor ateş vururuz, pürmüz. Ve diyor yanmıyor Allah Resulü mübarek. Saç şerifleri, sakalı şerifleri. Buldunuz mu yakın, yanıyorsa püf, deyin gitsin. Mümkünse bir tane de sigarası yakın böyle. Maksat akıl başınıza gelsin. O tuzağa düşecektiniz, Allah sizi kurtardı. Bu da o melanet masasında yapılmış canlar. Şimdi buradaki tasarlanan amaç ne? Gelelim şimdi neticeye. Şimdi bir adam o kılı yapacak, yapan adam da corona virüsüne tutulduğunu düşün. O ne diyecek? Diyecek ki ulan Allah'ın kitabında bir sorun var demek ki. Demek ki bu dinde bir sorun var.
Onu gören diğer Müslüman diyecek ki bak yaptı, bak hasta oldu. Ne oldu? İmanını sorgulamaya başlayacak. Tıpkı o küçük kızın mektup yazmasındaki o fotokopi makinelerinin satışı, kağıtların satışı, onun tonerinin, mürekkebinin satışında, ondan sağlanacak rantın altında yatan başka bir tokat daha vardı vurmak istedikleri. O işin finansal bölümü. O nedir? Ben kalktım, bir murat tuttum. Ondan sonra mektupları dağıttım. Bekleyin şimdi olacak. Şimdi olacak. Dağıttım ya, görevimi yaptım. Dini bir vecibe gibi geliyor. Ulan on dakika geçti olmadı. Yarım saat, bir saat. Ulan acaba elle mi yazsaydım? Yok ulan ben diyeyim o kazma şeyin o nedir adı? Fotokopicinin mürekkebi azdı. Ulan bir yeri silik diye. Sen çareler üret ya. Bak yani bir daha yapayım. Bir de olmadı. Yok abi ya, bu dinde bir hayır yok. Bak gitti. iman gitti. Gördünüz mü? Yani sebepleri sen kalktın Allah'a yükledin. Bu mümkün mü? Mümkün. Niye? Çünkü daha zaten ilk golü o kağıdı okurken elimin titremesiyle yedim. Eyvah! Fotokopiciye koştum. Veya yazmaya başladım. O golü yedim. Dostlarım, bugünkü o kıl tüy meselesi dediğim gibi. Şimdi ben de buradan sesleniyorum. Ulan her kim o bulduğu kılı yakarsa koronadan korunacak. Hadi ben de söyleyeyim. Hadi buyurun. Her kim Kur'an'da bir kıl tüy bulduysa, temizlediyse, onu yaktıysa Allah onu koronadan koruyacak. Hatta daha büyük bir virüsten koruyacak. Nedir o? Cehalet, cehalet. Biz yarın corona virüsü de olabiliriz, kanser olabiliriz, trafik kazası geçirebiliriz. Hafizan Allah. Allah'a sığınmışız. O ne murad etmişse odur. İnsan virüs kapmakla cehenneme düşmez. Bakın corona virüsü insanı cehenneme düşürmez. Çünkü Allah Resulü'nün bir hadis-i şerifi var. Her kim çağında derdine deva olunmayan bir hastalıktan ölürse şehittir. Yani tamam bu gavurların başına geli, yani biz buna sevinecek miyiz? Öyle değil. Biz Müslümanız. Ha Allah zalimlere diz çöktürüyor. Galip olanın kim olduğunu Allah bu küçücük virüsle de insanlara anlatıyor. Eyvallah. Ama aynı zamanda bir Müslüman da olabilir. Ne olacak o zaman? Ne diyeceğiz? Bu dini mi sorgulayacağız? Öyle değil. Şu anda yapacağımız iş, siz açın, Kur'an-ı Kerim'in içinde çıkan bütün kılları yakın, cehalet virüsünden korunacağınızı biz burada size temin ediyoruz. Söz. Eğer sen cehalet virüsüne karşı aşılanmazsan gel bana sor hesabını.
Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun ebeden. Soru var mı aklımızda?
Hocam, şimdi biz gidip o zaman Kur'anlarımızı açalım, bulduğumuzu yakalım, korunalım.
E gidip Kur'an'ımızı açalım, bulduğumuzu yakalım, korunalım. Ama bir de açarken de okuyu verelim. Hele bir bakalım Rabbimiz bize ne diyor. Buyurun.
Hocam valla bizim mahallede beş on ev içti o, yaptı onu.
Nasıl?
beş on tane aile o şeyi yaptı. Kılı suya atıp içtiler.
Yani şimdi yapanlar aslında kötü niyetle yapıldığının iddiasında değilim ben. Ama sadece size bunların işini verdim. İsrail'in enstitüsünde kurulmuş bir melanet masasının bu tür oyunlar tezgahladığını haberini size verdim. Bak size söyledim onu. Aslında yanımda size bir harita getirmek istiyordum. Bugün çıkamadım, edemedim, biraz rahatsızdım. Size bir harita göstereceğim. Siz dudaklarınızı ısıracaksınız. Allah muhafaza. O haritanın, yani bizim üzerimizde oynanan ne tür bir oyunlar olduğunu cevabını o harita verecek. Belki ileriki günlerde sizlere arz ederim ama belki ömrüm kifayet etmez, şimdi söyleyeyim. Arz-ı mevud, yani Yahudilerin vaat edilmiş topraklar meselesi. Yahudi bayrağına bakın. Ortadaki Davut Aleyhisselam'ın yıldızıdır. Süleyman Aleyhisselam'ın mühründeki işarettir. Eyvallah. Fakat altta ve üstte iki çizgi göreceksiniz. İşte biri Nil'dir, biri Fırat'tır. Yani Nil'le Fırat'ın arasındaki bütün yerler kendilerine vaat edilmiş olarak addediyorlar. Ve dolayısıyla buralarda hak sahibi olduklarını söylüyorlar. Ve dolayısıyla burada yaşayan bütün canlıların kanları kendilerine helal olduğunu söylüyorlar. Ben yaklaşık bundan otuz sene evvel kitabevi işleten biriydim. Arz-ı Mevud'u o zaman rahmetli Erbakan Hocam'dan öğrendim. Ve bunun üzerine kitaplar sattım. Bunun üzerine konular konular konuştuk. Bazı yerlerde demeçlerimiz, sohbetlerimiz oldu kitlelere. Bakın şu anda o Nil'den Fırat'a denilen yerin birisi de şu anda oturduğunuz yerdir. Yani Yahudiler diyor ki Saray Kapı'da şu dergah benim toprağımdır. Siz de içindekiler benim esirimsiniz. Muharref Tevratlarında yazıyor. Bak Suriye'nin toprakları, İran'ın bir bölümü, Suudi Arabistan'ın bir bölümü, Diyarbakır, Van, Bingöl, nerelere kadar daha gidiyor? Aklınıza gelen Mardin, Adana, Adana'ya kadar uzanıyor.
Adana.
Beraber bakmıştık. Oraya kadar büyük bir harita ve büyük bir iddiası var ortada kimin? İsrail devletinin.
Şu anda işte o masa da oradadır. Şu anda Diyarbakır'ın bütün toprakları hepsi onların iddiasına göre onların kendi yerleridir. Ve bizler de işgalciyiz. Veyahut da esiriz. Bak onların elleriyle değiştirdikleri Allah'ın kitabı orada yazıyor. Diyor ki bütün kanlar sana helaldir. Bütün kanlar diyor sana helaldir. Sana vaat edilen toprakların içindekiler hepsi senindir diyor. İşte bunlar bize neler yapmazlar. Bugün Türk'ü Kürt'e kırdıran, Kürt'ü Türk'e kırdıran, Alevi Sünni'ye, Sünni Alevi'ye düşman ettiren hep o masa. Fakat o masayı da inşallah devrilecek o masa, merak etmeyin. Siz bu kıldan, tüyden cesaret alarak, bu mevzudan cesaret alarak, cehalet virüsünden kurtulun. Allah sizlere daha neler öğretmez. Böyle. Peki. El Fatiha tamam salavat.